Başlamış biri olabilir. Oyuna yeni harita gelecekti, niye hala gelmedi? Daha hemen gelecek demedik. 2024'ler. Ha, ses tekrar ediyordu. Kapattım. Şu anda canlı yayınımız başladı. Bol bol hediyemiz var. Hediyeler o kadar çok. Aa Kanacım selam. Yayına herkesi bekliyoruz. Malatya'ya selam söylerim Malatya'ya. Malatya'ya selam olsun. Şu anda Instagram'da yayınımız başladı arkadaşlar. Yayınımızı beğenip paylaşırsanız mutlu oluruz falan filan. Sana hediye yok Tuğçe. Tuğçe, cumartesi günkü plan pazara kalabilir, haber vereceğim. Teşekkür ederim Servetçim. Sen nasılsın? Şu anda canlı yayınımız başladı arkadaşlar. Hediyeleri almak için yayına bekleriz. Ankara haritası gelecek diye paylaşım yapmışsın. Evet yaptım. Gelecek zaten. Ama ne zaman geleceğini tarihini duyurmamıştık. Yakında gelecek. Teşekkürler Semih. Moralim bozuk değil arkadaşlar. Yorgunum sadece. Yayına herkesi bekliyoruz efendim. YouTube'da canlı yayınımız başladı. Hatta şu anda bakayım. Oh, bayağı da bir kişi gelmiş yayına. Herkesi yayına bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bir tane duyuru atalım. Cihat Yılmazer. Ha, okey, pardon. Ya yeni mi satın aldın ya? Zula PES hediyeli canlı yayın başladı. YouTube Zula oyun. Bugün birazcık hastayım. O yüzden de yayını da birazcık şey olabilirim. Yani enerjim düşük olabilir ama bu tamamen hasta olduğum için. Başka bir sebebi yok. Yayını like atıp paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Ha, dur şuradan en rahat burası. Canlı yayın başladı. YouTube Zula Türkiye Zula. Aslında Zula Türkiye'de Zula Oyun diye kanalda geçiyor. Orada bir şey var. Malatya'da selam. Malatya'ya geçmiş olsun arkadaşlar. Bugün ufak bir deprem olmuş sanıyorum. Umarım oradan bizi izleyen arkadaşlar ve sevdikleri ve bütün oranın halkı iyidir. Teşekkür ederim arkadaşlar. XP kasası aç. P24 olacaksın Zula Oyun. Açarız. Yani çok şey değil. Elazığlıyım ben de. Elazığ'a da selam olsun. Malatya merkez bekleriz. İnşallah bir gün oraya gelirim diye düşünüyorum. Nasılsınız? Nasıl geçti haftanız? İstanbul'a da bekleriz. İstanbul'dayım ben zaten. 30 günlük kötü söz susturmasını kaldırır mısınız? Kaldıramayız. Çünkü kötü söz yasak oyunumuzda. Hasta Arda'cığım sana da geçmiş olsun. Malatyalı çok herhalde yayında. Ben de Malatyalıyım. O zaman Malatya şarkımızı söyleyelim mi? İzmir'e de bekleriz. Baya bugün Malatyalılar günü mü ya? Malatyalılar günü mü acaba bugün? Bu arada arkadaşlar yayına like atarsanız çok sevinirim. Like atmanızı rica ediyorum. Oha, herkes Malatyalı. Böyle bir şey olamaz. Biz Zula Malatya haritası mı yapsak acaba? Ne yapsak yani? Ankara'dan kimse yok yani. Artık dombili değilim oğlum. Artık zayıfladım. Crosshair ID gelsin. Herkes istediği Crosshair'ı config'ini kullansın demiş bir arkadaş. Vallahi ben de Malatyalıyım. Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne. Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır. Nereden bizi izliyorsunuz? Bir chat'e bir gömçürün bakayım bir. Chat'e bir yazın. Az önce 150 TL yatırdım. Kasa vs açtım. Full lose. Yani. Biz ban listesi geldi mi bize ya?
Evet, Antep'ten var, İstanbul'dan var, Afganistan'dan var, Musul'dan var, Malatya'dan var, Antep'ten var, Gaziantep diyoruz biz tabii ki. Zulapes 5 tane zaten şeyde yazıyor arkadaşlar. Konya'dan var, Ordu'dan var, Muğla'dan var, Kayseri'den var, Beykoz'dan var, Mardin'den var, Kastamonu'dan var, Hatay'dan var. Hatay'ımıza da bütün deprem bölgemize de tekrar tekrar geçmiş olsun. Bakalım başka Ankara'dan var. Muğla'dan söylemiştim. Adana'yı söylemiştim. Bayburt'tan var. Eyvallah kaptım. İnşallah bu sefer alacağım. İnşallah. Yani inşallah 5 kişi alır. Bakalım Samsun'dan var, Mardin'den var, Kerkük'ten var. Şimdi aslında birazcık bugün sohbet yayını. Ben de biraz hastayım çünkü. Bunu sorayım. Hemen soruyu aşağıya ekledim. Ankete katılabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da like atmıyorsanız bir like atın. İzmir merkez demiş bir arkadaş. Bakalım. Evet diyenler var. Hayır diyenler de var. Hayır diyenler de olabilir. Rekabette MVP oldum vermedi hediye sebebi nedir? Kaan'cığım bunun destek talep açman gerek. Evet, %89 diyor ki yapalım. %88 ile 89 arasında gidip geliyor. Yorulma diye hayır. Yo, ben yorulmam. Zaten beni hayat yordu yeterince. Burada bir yayın açarak yorulmam ben arkadaşlar. Kastamonu Kereste Fabrikası'na ne oldu? Duruyor, oyunda olması lazım. Kaldırmamıştık en son. Yani çok oynanmıyor tabii ama. Bakalım. Kaptan başka ne ödül var be? Şeyde story'de var arkadaşlar. Story'den bakabilirsiniz. Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne.
Yeni bir harita gelecek mi? Ankara Kuğulu Park haritası çok yakında gelecek. Kaptan ne zaman çekiliş? Çekiliş birazdan arkadaşlar. Daha yeni açtık yayını. Destelerin ve kasalarının çok düşük olması, o çok oran sıfırlaması gelsin. Öyle bir oranlar onların sabit, değişmiyor. Malatya'dan bir harita getirirsiniz. Hakikaten çok Malatyalı varmış ya. Nasıl katılıyoruz kaptan? Göstereceğim. Hocam bana Leyla yollar mısın? İnşallah. Bugün vardı galiba hediyelerde. Eski Demirelez geri gelemez arkadaşlar. Çünkü Demirelez bir kaza geçirdi. Yüzü biraz değişti o yüzden. Kaptan Avusturya Viyana'dan seni takip ediyorum. Seviliyorsun. Avusturya Viyana'dan benim bir arkadaşım da vardı. Bayağıdır da yazmadı bana. Acaba ne oldu ona? Samsun ile ilgili harita gelsin. Valla bu aralar çok Samsunlu ile tanıştım. Buradan Samsunlu arkadaşım Engin'e de selam olsun. Kaptan çok hile var. Arkadaşlar hilelerle alakalı zaten çalışmamızı biliyorsunuz. Zulagard 7/24 sürekli olarak bu konuda çalışıyor. Rize'den Çalık haritası gelsin. Rize'den Çalık. SWAT kostümü çok iyi arkadaşlar. Evet, SWAT kostümü biz de çok beğendik. Bu hafta ofiste de test ettik. Malatya'dan bir map gelsin diyen arkadaşlar var. Hediyeler dağıtılmadı, hayır. Ama like atmazsanız bugün hediye vermeden de çıkabilirim belki, bilmiyorum yani. Bakalım. Post at. Kancı bunu destek talebi açarsan şu an ezbere cevap veremiyorum. Benim arkadaşım da Viyana'daydı galiba ya. Avusturya Viyana'daydı. Elçin adı ama yani bayağıdır da konuşmadım. Bir iki senedir falan konuşmadım herhalde. Kaptan. Kanal ismi. Kanal. İnşallah kötü bir şey demiyorumdur. Kaptan bildirim yapıyoruz. Hile olanlara geri dönüş olmuyor. Bizlere farklı hesaplara giriyorlar. Yok aslında bütün hepsi tek tek inceleniyor. Zaten bugün geç kaldık ama hileyle ilgili de biliyorsunuz haftalık paylaşım yapıyoruz. Ya Ordu'dan ya da Diyarbakır'dan harita gelsin. Yani ya Güneydoğu Anadolu diyorsun ya Karadeniz bölgesi diyorsun. Kayseri map. Kayseri'den pastırma gelecekse neden olmasın? Bakalım kaptan Osmanlı haritaları yap. Osmanlı haritası nasıl olacak Supicim? Onu anlamadım ben. BR bağlantı hatası, bunu desteklere açmanız lazım. Isparta map. Benim Isparta'da çok yakın bir arkadaşım vardı, Mehmet. Kaptan sezon sonu hile çoğaldı. Match içerisinde banlama olsun artık. Zaten arkadaşlar eğer yakalıyorsak maç içerisinde de banlıyoruz. Malatya'dan bir harita gelsin diyen Hüseyin Arık artık yeter.
Mardin rekabete yeniden gelsin. Ya bu oynama oranları çok düşük. Yoksa eklerdik onu. Metro maçımız var demişler. Yok, bugün metro maçı açacak kadar enerjim yok. Ama siz like sayısı 350'nin altında olursa da sıkıntı çıkartırım hediyelerde, onu söyleyeyim. Azer arkadaşlar anlaşması bittiği için kalktı. Cumali'nin devam ediyor. Konya harita gelsin demişler. Konya'ya da selam olsun. Ankara'da Kuğulu Park geliyor. 1.57 ne zaman geliyor? Eğer bir terslik olmazsa önümüzdeki hafta içerisinde 1.57 gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bugün yayındayken Zula Oda'ya hile geldi. Çözüm lütfen. Şikayet edebilirsiniz Zula Team. Mavi Göl haritası gelse Miko. Mavi Göl bilmiyorum neresi. Ben Kuğulu Park'ı biliyorum da Mavi Göl'ü bilmiyorum. Aa, kalbimden demiş sevgili Mihri Şah Bayram. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım diye ben de ona geri dönüş yapayım. Bakayım ha, kalp dediyse kalp kelimesini kullandın. Neden diğer hediyeyi açmadın? Aa, görmedim ki. Görmedim. Vallahi görmedim. Aa, aa ulan herif arkaya şey olmuş. Ben de sana kalbimi gönderiyorum. Bizi de üzdüler. Ertesi günü gittik yayın açtık. 7 yıldır bu oyunu oynuyorum. Kral hiç değişmemişsin. Değiştim oğlum, 70 kilo verdim yani. Nasıl değişmedim yani? I am the bombacı. O şarkıyı bilenler old'tur. Oyunda trolleyen çok var. Tabii ki her oyunda olur arkadaşlar o. Kaptan BR bağlantı hatası oyunda var. Bununla ilgili destek talebi açarsan sevinirim dostum. Haydi hızlı ödüller verin. Peki. Rekabette Mısır gelsin kaptan demişler. Evet. Ee, Kaptan Ağrı haritası demişler. Ağrı'ya da selam olsun. Sivas'a selam olsun. Yani like atmak ücretsiz arkadaşlar. Beni mutlu ediyor sadece. ZSL tekrardan başlayacak mı? Ya bu konuda bir çalışmamız var ama dediğim gibi yani kısa vadede değil. Bir klan turnuvası geliyor ama bayağı bol para ödüllü. Azer Bülbül karakteri gelse arkadaşlar o olmaz. Çünkü yaşayan biri değil. Azer Bülbül'ü biliyorsunuz kaybettik yıllar önce.
Yani böyle bir talep yaparken şunu da unutmamak lazım. O insanın da sevdikleri, hayranları, sevenleri, ailesi var. Bunu da unutmadan şey yapmak lazım. Alfa kasası teklifinin süresi uzasın demişler. Onların belirli süreleri var arkadaşlar. Süre içerisinde almaya çalışmanız gerekiyor. Polat Alemdar karakteri gelsin demişler. Arkadaşlar Polat Alemdar karakteri biraz Zula'ya ağır gelir. Hiç kimse de demiyor ki captainatx karakteri yapılsın diye. Ama haklısınız. Belki de Kaptan ATX'in bir karakteri yoktur. Azer Bülbül arkadaşlar vefat edeli bayağı oldu. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir bilsen razıyım. ATX karakteri yapılsa neyse bu konuda espri yapardım ama. Şişko yapmayın oğlum, çabuk vurulur o. Kaptan benim hesabımı arkadaşım hesabı banlattı ve level'ım düştü. Skinlerim gitti, lütfen bir şey yap. Sen arkadaşına şifreni verdiysen zaten yanlış yoldasın. Teşekkür ederim Yusuf'cum. İyi bir şey dediğini umut ediyorum. Behzat karakteri yapılabilir kaptan demişler. Arkadaşlar onlar hep işbirliğiyle olan karakterler. O yüzden onlar kolay değil. Onu söyleyeyim. Kaptan herkese alfa kasası ver bir adet demiş birisi. Zula Mobil'de çok vardı. Zula Mobil arkadaşlar isim değiştirdi. Tactical Strike olarak. Global anlamda yeniden yoluna devam ediyor. Ama farklı ekiplerdeniz. O yüzden ben o konuda bir yorum yapamıyorum. Haydi hızlı ödülleri verin. Ya tamam vereceğiz. Allah Allah. Siz bir 300 like yapın. Kaptan ikinci el PC aldım. Donanımsal ban yemiş. Hesabıma giremiyorum. Ne yapmam lazım? Valla Ertan o konuda bir bilgim yok. Evet takım tutuyorum. Galatasaraylıyım. Hediyeleri ver. Sivas da var kaptan demiş. Malatya Aslantepe gelsin yazmışlar. Yerim seni tosbağa <laughs> fare. Zula'da silahların nerf veya buff olacak mı? Bu konuda bir çalışmamız var. Bir saniye.
Oo. Neyse. Arkadaşlar güzel haberler geliyor. Neyse. 300 olmuş. Hediyeleri vermeye başlayacağım arkadaşlar. Hediye listemizi önce bir karşıma alayım. Sevgili Pierluigi Hüseyin Otekmilo şey oldu. Atış kasası hediye ediyoruz arkadaşlar. 400 adet. Bunu hemen vereyim. Çünkü buradaki 400 kişi bundan faydalansın. Birazcık sesim de gitmeye başladı. Galiba ateşim de başladı. Hediyeyi nasıl alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar hala hediyeleri yüklemeyi bilmeyen arkadaşlar oluyor. Onlar için şöyle bir ufak bir şey yapacağım. Tam kafadan modu. Tam kafadan değil modumuz vardı. Var mıydı bizim ya? Defol tam kafadan. Arkadaşlar oyuna girdikten sonra şurada bir hediye diye bir butonumuz var. Hediye butonumuza bir kez tıkladıktan sonra beklemede kalıyoruz. Biraz bekliyoruz. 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 Burada bir hediye kodu beliriyor. Hediye kodu belirdikten sonra ben şimdi ondan geriye sayacağım. Vermiş olduğum kodu buradan kullanmanız gerekiyor. Hemen hediyelerimizi veriyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 geldi. Bakalım kasaları isteyen arkadaşlarımız alabilirler. Duramam. Teşekkür ederim Jimin, sen nasılsın? Biraz hastayım. Aslında daha iyiydim bugün. Daha da hasta oldum. Biraz kahve içeyim. He, nereden bağlanıyorsunuz sorusunun cevabıymış kalbinden. Ya şapşik.
Amin. Amin. Evet, ikinci hediyemizi hemen şey yapacağım. Ya şapşik. Mih mih mih. Şah şah şah. 10x garantili deste arkadaşlar. 10x serisinden çok güzel 25 adet 10x garantili deste veriyoruz. Bakalım. Kalbimizin orta yerine yazabilecek miyiz? Bakalım. 10x garantili destemizi veriyorum. Yine hemen belirecek. Ondan geriye sayıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kod değişecek arkadaşlar. Değişti kod. Yeni kodumuz geldi. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. En son arkadaşlar ya şey var ya. 3 günlük Leyla Kiara var. 3 günlük Leyla Kiara var. Leyla ve Kiara hediyesini vereceğim. Leyla ve Kiara'dan 50'şer adet. Yani 50 adet var. 50 adet Leyla ve Kiara için. Ama like sayımızı ben hiç beğenmiyorum. Yani birazcık daha bir like alabilirsek. Çünkü Zula Pass'e doğru yavaş yavaş geliyoruz. Hemen ondan geriye sayacağım. Efendim 9, 8, 7, 6, efendim 5, efendim 4, 3, 2, 1 ve evet. Leyla ve Kiara. En sonunda arkadaşlar Zula Pass hediyemiz kaldı ama Zula Pass için birazcık kodun tamamı kullanılırsa kodun tamamı kullanıldığı anlamına geliyordur bu. En azından bir 350 like'a getirirsiniz diye düşünüyorum yani bir basacaksınız. Like'a basıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz yani. Her şeyi almış Barış Yıldız. İnşallah son hediyeyi alamazsın Barış. Artık her şeyi aldıysan. Bunu az verdin galiba, alamadım. Yani. Bunda da aynısı diyor. Mücahit'ciğim birazcık geç kalıyorsun galiba. Sinop'tan harita gelsin diye. Sinop'ta da arkadaşlarım var. Onlara da selam olsun. Alamadım hiçbirini. Ya işte. Üç. Şimdi arkadaşlar son hediyemiz. Ama birazcık like abanırsak vereceğim onu. Zula Pass büyük ödülümüz yani günün büyük ödülü. Kaptan rica etsem 1v1 gel senle ben. Yani inşallah başka bir gün, çünkü bayağı hastayım. Zaten konuşmamdan da belli oluyordur.
Hadi. Gel geri. Gel geri. Gel hadi gel. Bas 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 like'a bas. Limon mu? Ver ver ver. Ay aklıma geldi. Ay. Kendim like atmamışım ya. Biz de like attık. 350 olsun like vereceğim. Çok şey yapmayacağım. Dediğim gibi aslında bugün çok uzun bir yayın hayalim vardı ama hastayım ve yorgunum. Yorgunum dostlarım. Yorgunum yorgun. Yine aynı ekranda arkadaşlar. Yine aynı şekilde kod belirecek. 354 like'a çıktığına göre ben de 9 Poligonla ilgili düşüncelerimiz var ama kısa vadede değil. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 geldi. Son hediyemizi de Zula Pass hediyemizi de verdik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Haftaya daha enerjik bir şekilde, daha moralli bir şekilde uzun uzun yayın yapmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.